Hop şöyle hemen agaların sunucusuna gireyim. Vallahi özlemişim ya. Lan neredeyim ben oğlum? Burası neresi? Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Emirhan, buraya sıkıştın.
Lan sıkıştın ne lan? Neredeyim oğlum ben?
Seni bu gemiye hapsettik. Asla çıkamayacaksın buradan.
Ya oğlum ne diyorsunuz ya? Ben ne yaptım size oğlum? Çıkarın beni buradan derhal. Bak size emir veriyorum, çıkarın beni.
<laughs> Kıralım mı arkadaşlar?
Ya kırın kırın, evet kırın. Hadi kırsanıza. Ya oğlum bir şey de vallahi bak çıldırtma adamı.
Neyse, sana iyi eğlenceler. Hadi görüşürüz.
Ya oğlum bir durun ya,
Bay bay Emirhan.
Bay bay.
nereye gidiyorsunuz? Ya of, ya kafayı yiyeceğim. Tipe bak. Allah Allah, ben neredeyim ya oğlum? Beni bir yere hapsetmişler. Bu ne lan? Şöyle bir göz ucuyla bakarsam bir dakika, bunlar en son uçan gemi falan yapacağız diyorlardı. Sanırım şu anda uçan geminin içine hapsetmişler beni. Gerçi pek içi de denilmez buna. Adamlar beni uçan geminin motoruna hapsetmiş ya. Of! Ama ben ne yapıp ne edip buradan kaçacağım ve intikamımı alacağım sizden. Göreceksiniz. Hava mükemmel yalnız. Şu güneşe bak ya. Gerçekten çok iyi. Lan gitsene bak, hala uçuyor. Allah Allah. Ben nasıl kaçacağım şimdi buradan? Beni demir parmaklıkların arasına koymuşlar resmen. Of ya, şimdi ne yapacağım ben? Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Bir dakika. Şurada bir boşluk var. Şuradan çalışma masasına ulaşabilir miyim? Hadi. Vallahi ulaştım. Ya inventörümde nasıl hiçbir şey yok? Sanırım inventörümü sıfırlamışlar ya. Benim zırhım falan vardı. Hepsi yok olmuş. Ben o zırhı yapmak için var ya tonlarca emek sarf etmiştim. Of of. Bunun bedelini çok ağır ödeteceğim size. Göreceksiniz. Bir dakika. Şurada bir varil var. Aslında şuna yetişebilirim. Ya gerekli hiçbir şey yok ki burada. Neyse alayım bari. Belki aklıma fikir falan gelir yani. Şimdi inventörümde 3 tane kırık taş, bir tane domuz eti var, bir tane toprak ve bir tane de bambu var inventörümde. Ne yapabilirim ki bunlarla yani? Hiçbir şey yapamıyorum. Bir dakika şöyle çalışma masasına bakayım. Bakalım neler yapabiliyorum. Şöyle sadece kırık taş basamak mı yapabiliyorum? Gerçekten mi? Of of. Bir dakika. Aslında bu toprağı buraya koyarsam bambuyu da buraya koyabilirim. Böylece uzamasını bekleyebilirim. Bambu uzayınca ne yapabilirim? Çubuk yapabilirim. Evet. Bu çubukla da kırık taşı birleştirip taş kazma yapabilirim. Yes be yes. Aklımı yiyeyim be. Ulan siz göreceksiniz var ya, intikamımı çok ağır alacağım sizden. Tamam, şimdi tek yapmam gereken burada bunun uzamasını beklemek. Şu güneşe bak ya, inanılmaz duruyor. Of, bu bambu büyümedi mi ya? Yes yes, Allah'ım şükürler olsun büyümüş. Sabahtan beri bekliyorum ya. Şimdi şunu kırayım hemen. Hop tamam, mis gibi kırdım. Şimdi bunu da kırayım. Tamam, sanırım iki bambudan iki tane çubuk elde ediliyordu. Şöyle yapalım hemen. Lan bir tane elde ediliyormuş. Bir dakika, o zaman benim tekrardan bir tane daha yetiştirmem gerek. Neyse bu uzayana kadar ben de Emirhan CTN kanalını izleyeyim. Gerçekten bayağı sarıyor. Yes be, tekrardan uzamış. Şöyle hemen alayım ikisini de. Bir dakika. Sanırım tekrardan bir tane daha bambu yetiştireceğim. Neyse bekleyeceğiz artık.
962, 963, 964.
Ne? Hiç mi kas çalışan adam görmedin? Biliyorum biraz ses çıkartıyorum ama elimde değil. Neyse öyle bakacağına bu güzel muhteşem video like at ve abone değilsen abone ol. 965 966.
Allah'ım sonunda bambular uzadı. Şunları kırayım hemen. Kaçacağım ve sizden müthiş bir intikam alacağım. Göreceksiniz. Hop şunları hemen çubuğa çevireyim. Bir dakika. Böyle yaparsak tamamdır. 2 tane çubuğum ve 3 tane kırık taşım var. Bununla şimdi kendime taş kazma yapacağım. Yes, işte bu. Şu an elimde bir tane taş kazma var. Süper. Şimdi bunları hemen kırayım şöyle. Hop tamam. Tamam şimdi bu taşları kırabilirim. Benim inventörüm niye sıfırlandı lan? Ya of, inventörümü sıfırladılar oğlum. Kim sıfırlıyor lan? Neredesiniz lan siz? Beni mi duyuyorsunuz? Beni mi izliyorsunuz? Acaba komut bloğuyla falan mı yaptılar ya? Of! Neyse tamam, en azından şu anda özgürüm bir nevi. Acaba aşağı atlasam mı? Ama ya hiçbir yerde su yoksa yani direkt ölürüm. O yüzden işimi riske atamam. Şimdi buradan parkur yaparak gidebilirim aslında. Aynen aynen. Şunları böyle açarak yavaş yavaş gideyim. Şöyle bir etrafıma bakayım ne yapabilirim. Abi şu geminin büyüklüğüne bak ya. Kocaman yapmışlar adamlar. Şimdi buradan şu fenere atlayabilirim. Ya umarım atlayabilirim ya. Of! 3, 2, 1. Ah! Çok iyi be, süper, vallahi bir an düşeceğim zannettim. Şimdi şuradan şu fenere, müthiş be, vallahi çok güzel. Buradan nereye gidebilirim? Bir dakika, burada merdiven var. Yes, buradan buraya atlayabilirim. Müthiş, tamam çok güzel. Şimdi buradan yukarıya çıkacağım. Bakalım nereye gidiyormuş burası. Umarım güzel bir yere gidiyordur. Bakayım şöyle. Bir dakika, yukarı çıktım. Tamam. Güzel, en azından birazcık da olsa ilerlemiş oldum. Şimdi buradan şöyle bakayım nereye gidebilirim. Ne yapabilirim? Buradan şuraya atlayayım hemen. Tamam çok güzel. Şöyle bir etrafıma bakayım ne yapabilirim. Sanırım buradan gideceğim. Buradan böyle gidebilir miyim? Şöyle bir gideyim bakayım. Hop şöyle bir dakika. Ben şuraya zıplayabiliyorum. Lan zıplayamıyorum. Bir dakika lan, ben burada kaldım. Ne olur ne olur buradan çıkabileyim. Şuraya değebiliyor muyum? Yes, çok güzel. Bu varilin içinde ne varmış? 5 tane meşe çit. Bu yukarıya çıkmama yeterli olur aslında. Tamam çok güzel be. Bir dakika şöyle koyabilirim. Gerçekten çok şanslıyım. Allah'ım şükürler olsun. Buradan buraya... Lan çıkamıyorum. Lan nasıl çıkacağım buradan? Bir dakika sakin düşünmem gerek. Sakin olayım ben. Bir dakika. Şurada varil var. Tamam şu varili şöyle açayım hemen. Burada da bir tane varil var. Aa, bunu altıma koyabilirim. Aynen aynen. Şöyle koyarsam. Yes be, çok güzel. Şimdi buradan şu varili de açayım hatta. Tamam elma var. Çok güzel. Şimdi buradan buraya atlayacağım. Nasıl atlayabilirim ki? Neyse denemekten başka bir şansım yok. 3, 2, 1. Aa çok güzel, vallahi bir an düşeceğim zannettim. Müthiş. En azından şu an 2 tane elmam var. Şimdi buradan böyle geleceğim. Tamam çok güzel. Buradan buraya geleceğim. Nereye gidebilirim buradan? Sanırım buraya atlayabilirim. Şöyle bir etrafıma bakayım da yine. Tamam burada bir yol yok. O zaman şuraya atlayacağım. 3, 2, 1.
Tutun. Ah, çok güzel. Bir an düşeceğim zannettim. Vallahi çok riskli ya. Şu an ateşle oynuyorum resmen. Ama ben buradan kaçacağım ve çok ağır bir şekilde intikamımı alacağım sizden. Şimdi buraya atlayayım mı? Nereye gideceğim buradan ya? Bir dakika. Şurada bir merdiven var. Bakın görüyor musunuz? Bir dakika size göstereceğim. Şurada bir merdiven var. Sanırım o merdiven geminin içine gidiyor. Benim ne yapıp ne edip o merdivene yetişmem gerek. Şimdi buraya atlayacağım. Umarım atlayabilirim. Şöyle aslında shift'e basarak atlayabilirim. Aynen. 3, 2, 1. Shift'e bas. Aa, çok güzel be. Vallahi şu an düşmeye o kadar yaklaştım ki yani her an düşebilirim. Şimdi buraya atlayacağım ve tavan yüksekliğim neredeyse yok. O yüzden tam sınırda atlamam gerek. Eğer sınırda atlayamazsam kafam yüksek ihtimalle buraya çarpacak. Ve direkt düşerek öleceğim. Hop şöyle sınıra geldik. Tamam. Zıpla. Aa, çok iyi be, çok iyi. Şimdi buradan da şuraya zıplayacağım. Hop şöyle zıpladım. Müthiş be. Ve buradan da buraya zıplayacağım. 3, 2, 1. Aa, süper be. Şimdi bu kapıyı açacağım. Umarım bu kapı geminin içine gidiyordur. Ne olur geminin içine gitsin. 3, 2, 1. Sanırım geminin içine gireceğim. Vallahi geminin içine geldim. Yes be. Tamam, bu kapağı da kapattım. Müthiş be, müthiş. Bir dakika lan, ben sandık odasındayım. Sandıklara falan bakayım, belki güzel şeyler vardır. Ya hadi, hiçbir şey yok mu burada? Ya kafamı buluyorsunuz benle ya, of. Neyse tamam, sorun yok, sorun yok. Çok iyiyim. En azından şu an geminin içindeyim. Şimdi benim bayağı bir sessiz olmam gerek. Şöyle bir etrafa bakınayım, bakayım kimler varmış kimler yokmuş. Sanırım gidebilirim. Şöyle lan biri orada, bir dakika. Sandığa bakıyor. Bir saniye, şöyle gizlice nereye gidebilirim, nereye gidebilirim? Aa, burada bir şey var. Tamam, şuraya girebilirim. Aa süper. Aa, son anda. Az kalsın görüyordu beni ya. Vallahi kafayı yiyeceğim. Neredeyim lan ben? Aa, kömür odasına gelmişim. Çık şuradan. Bir dakika, benim epey bir sessiz olmam gerek. Adam niye bu sandığı aç? Aa, az kalsın beni görüyordu. Çok az kalmıştı. Az kalsın yakalanıyordum. Bir dakika, şurada da biri var. Bu ne ya? Ben nasıl kaçacağım bu gemiden? Vallahi kafayı yiyeceğim. Şöyle bir çaktırmadan sandığı açayım hemen. Allah, çok ses geliyordur. Sandıklar bomboş herhalde. Şöyle bakayım. Tamam. Tamam, boşlar sandıklar. Lütfen bakma, lütfen bakma. Şuralara falan bakayım. Burada varil var. Şunları açayım. Hiçbir şeyim yok. Gerçekten bu kadar mı ya? Hayır, hayır, hayır. Arkana dönme. Arkana dönme. Arkana dönme. Sen çok iyi bir insansın. Arkana dönme. Oğlum hiçbir şey yok buralarda ya. Of. Allah'ım ben ne yapacağım şimdi ya? Şu geminin büyüklüğüne... Oha, burada biri var. Burada biri var. Tamam, sakin, sakin. Beni görme. Beni görme.
Aman aman, benim netherite zırhım neredeymiş ya?
Netherite zırh mı?
Uçu koçu.
Zırhı burada. Şuraya gir. Bir dakika, bir dakika, beni görmedi.
Heh, buradaymış zırhım. Alayım bari.
Oğlum Allah.
Oy.
Ne oluyor?
Şimdi bunları hava atacağım onlara. Ha ha.
Oğlum bu nasıl bir konuşma? Şimdi bunları hava atacağım onlara ne ya? Şu düştüğüm duruma bakın ya. Neyse, Allah'tan böyle bir yer varmış. Son anda buraya girmeyi akıl ettim. Yoksa az kalsın sobeleniyorduk. Tamam, şimdi sanırım buradan çıkabilirim. Nereye gitti o manyak ya? Şu konuşmaya bak. Aman aman benim nedir? Neyse.
Ben de kafayı yedim iyice bunlarla takıla takıla. Zırhı nerede? Lan adam zırhı giymiş. Sanırım bir şeyle ilgileniyor. Şu an sandıkları kontrol ediyorlar. Diğeri de şurada enchant basıyor. Tamam. Şimdi buradan sessizce bir gideyim hemen. Merhaba merhaba. Aa, burada iksir var. Şunları al hemen. Tamam, çok güzel. Sandığın içinde ne varmış? Hiçbir şey yok ki sandıkta. Neyse. Nereye gidebilirim? Nereye gidebilirim? Ne yapacağım lan? Ne yapacağım ben? Şu yukarıya çıksam nereye gideceğim ben? Hatta buradan gidebilirim. Evet. Tamam, buradan böyle gideyim. Umarım başka kimse yoktur ya. Of. Buradan böyle geleyim. Tamam, çok güzel. Oğlum bura çok büyük ya. Of. Ben aşağı nasıl ineceğim? Aslında bana sadece su ve kova lazım. Böylece aşağı MLG yaparak gidebilirim. Sandığa falan bakayım. Ya kova istiyorum ben, ne olur. Bu merdiven ne ya? Oğlum kaç katlı bu gemi? Burası neresi? Sanırım mutfak gibi bir yer yapmışlar buraya. Sandığa falan bakayım. Ya niye tüm sandıklar bomboş? Allah'ım bu ne? Adamlar her yeri bomboş yapmış ya. Şu varillerin içinde falan hiçbir şey yok. Bu ne lan? Sakın aşağı inme, hazine var. Hadi be. Oğlum burada ne gibi hazine olabilir ki? Oğlum ben neredeyim ya? Bir dakika. Şu an geminin galiba terasındayım. Oha, şu gemiye bak yuh. Oğlum acaba burada bir şey var mı ya? Lan! Oha! Lan! Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Oğlum çıkar lan beni buradan. Tipsiz. Ya manyak mıdır nedir ya? Of! Oğlum ben nasıl tuzağa düşerim ya? Beni tuzağa düşürecekleri çok belliydi ya. Of! Bir de hazine var yazmışlar ya. Sanırım artık yolun sonuna geldim. Lanet olsun. Lan ne oluyor oğlum?
Ey selam, ben Marul. Çiğ köftenin yanında çok iyi giderim de beni yemek ister misin?
Ne alaka oğlum? Ne oluyor? Öl lan. Öl, geber.
Ama çiğ köfte kısır kısır.
Ya yürü git oğlum, ne diyorsun ya? Allah Allah. Gelmiş bana ben Marul, beni yemek ister misin diyor. Vallahi herkes kafayı yemiş. Bir dakika. Bu ne lan? Burası başka bir odaya açılıyor. Oha. Helal lan Marul. Vallahi helal olsun. Şimdi şu kapağı bir kapatayım ben. Tamam, bunu da kapatayım. Oğlum. İyi ki o Marul geldi. Yoksa sonsuza kadar orada çürüyecektim. Burası neresi lan? Bir dakika lan. Orada birisi var galiba. Vallahi orada birisi var. Kim lan o? Bakayım bir. Bu kim lan? Bir dakika. Benim bunu öldürmem gerek. Nasıl öldürebilirim? Ulan çünkü intikamımı çok fena alacağım demiştim size. Şurada bir sandık var. Tamam, açayım bir. Oha, netherite kılıç var. Şunu al hemen. Tamam, çok güzel. Şu kapıyı kapat. Tamam. Burada ne var? Şöyle bakayım. Oha, zırh var. Müthiş be. Şunu kır hemen. Tamam. Bunları giy şöyle. Tamam, çok güzel. 3, 2, 1. Kalk lan. Oğlum uyan lan. Geber. Öl lan, öl. Öl. Yes. Tamam, çok güzel. Umarım kimse farkına varmadan öldürmüşümdür.
Lan o ses neydi? Çabuk gelin beyler.
Lan bir ses geldi. Onlar kimdi? Birileri geliyor galiba. Bakayım. Yo, gelmiyor. Lan lan geliyor. Ne yapacağım?
O ses neydi lan?
Şuraya git.
Lan gel buraya.
Gelin beyler.
Neredesin?
Lan.
Gel.
Bir ses geldi. Duymadınız mı?
Burada hiç kimse yok.
Oha.
Bir ses geldi.
Şuraya saklan. Burası neresi ya?
Hayal gördüm galiba.
Neyse.
Neyse geri gidelim.
Gelin işe devam edelim.
Oha.
Oğlum az kalsın yakalanıyordum vallahi. Allah bu çıkıntılardan razı olsun. Yemin ediyorum her yere çıkıntı koymuş enayiler. Burası neresi lan? Bir dakika şöyle kapağını bir açayım buranın. Oha! Burası balkon gibi bir yer. Vallahi çok da güzel yapmış adamlar. Oha oha. Bir dakika. Burada bir sandık var. Ne alaka lan? Burada bir hayali zar var. Alayım yani, ne olur ne olmaz. Belki lazım olur. Şimdi buradan çıkabilirim herhalde. Umarım başımda beklemiyorlardır. Umarım bana tuzak kurmamışlardır yine. Şöyle bakayım hatta. Tamam, sanırım kimse yok. Çok güzel be. Tamam, ilk kişiyi öldürdüm. Geriye sadece 4 kişi kaldı. Allah'ım bana acilen elitra ya da yani su kovası falan ya bir MLG yapacağım bir şey lazım. Lan oğlum elitra buldum, yes. Şunu alayım hemen. Bir dakika. Bunun bir dayanıklılığı var. Bununla aşağı indiğim anda ölürüm. Yani direkt kırılır elitra. Ne yapabilirim ki yani? Lan hayali zar var burada. Bununla bu elitrayı tamir edebilirim. Yes, vallahi her şey o kadar yolunda gidiyor ki. Şimdi bana bir tane örs lazım ve o da burada. İşte bu. Bunu hemen kullanacağım ve tamam, dayanıklılığı 109'a çıktı. Bu benim işimi fazlasıyla görecektir. Herkes nerede ya? Vallahi çok garip. Neyse, acilen buradan çıkmam gerek. Hop şöyle elitrayı takayım. Bir dakika şunu çıkarayım, takayım ve Geronimo, yes, işte bu. Görüşürüz kocaman dev gemi. Şu geminin büyüklüğüne bak ya. Oha, gerçekten oha. Şimdi hemen buranın koordinatlarını alayım. Tamam, şöyle bir kenara yazayım. Tamamdır. Şimdi size ne yapacağımı gerçekten çok iyi biliyorum. Göreceksiniz. Beni hapsetmek neymiş hepinize göstereceğim. Hepinize. Sonunda gerekli malzemeleri topladım. Evet, şuna bakın. Bunları toplamak çok uzun süremi aldı ama buna fazlasıyla değecek. Şimdi hemen bir çalışma masası yapacağım. Hop şöyle yapalım. Diğer gereksiz şeyleri atalım. Buraya çalışma masası ve hepsiyle TNT yapacağım. Yap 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 yap. Tamamdır. Bu kadar TNT benim işimi fazlasıyla görecektir. İşte şimdi onlar düşünsün. 3, 2, 1. Şuna bakın. Her yeri TNT ile döşedim. Siz benimle uğraşmadan önce düşünecektiniz. Ayrıca şu anda herkes uyuyor. Ve hiçbir şeyin farkına bile varmadan patlayacaklar bir anda. Evet, son 3 TNT kaldı. Bunları da şöyle, böyle ve böyle koyacağım. Evet, işte bu. Sonunda intikam alacağım. Gerçekten çok mutluyum. Demek siz beni hapsedersiniz abi. Beni şuraya hapsettiler ya, şaka gibi. Neyse, en sonunda zaten intikamımı alacağım belliydi. O zaman patlatıyorum. 3, 2, 1. Vallahi geçmiş olsun, patlattım. Hadi Geronimo, ben gidiyorum. Woo! Oha, her yer patlıyor. Oha. Yo, her yer patlıyor gerçekten. İşte bu, ben sizden intikam alırım demiştim.